Cumamız mübarek olsun. Bizler için yalnızca bir toprak parçası olmayan vatan, bağımsızlığımızın sembolü, şanlı ecdadımızın bizlere bıraktığı mukaddes bir emanettir. Kahraman milletimizin her türlü hayasızca akına göğsünü siper ettiği, uğruna canını, cananını, hatta bütün varını verdiği ulvi değerleri yaşatmak için gazi olduğu, şehadet şerbetini içip hakka yürüdüğü cennet yurdumuzdur. Vatan, içerisinde huzur ve güvenle yaşadığımız, hür olmanın onurunu tattığımız, istikbalin umudunu taşıdığımız alimler, arifler, erenler diyarıdır. Kıymetli müminler, vatan deyince her şeyi unutup ileri atılan kahraman ordumuz ve Mehmetçiğimizi hayırla yad etmek hepimizin bir borcudur. Adını Fahri Kainat Efendimizin adıyla Mehmetçik dediğimiz kahramandır. Peygamber ocağı yuvasıdır onun. Güçlü, atılgan, zeki, becerikli ve gözü pektir. Daima ön safta olmak ister, asla durmaz, durmak nedir bilmez. Cepheden cepheye koşarken her türlü zorluğa göğüs gerer. Vatan sevgisini daima ileride, en önde tutar ve vatan sağ olsun der, yeter ki vatan sağ olsun. Şairin dediği gibi, şehitler tepesi boş değil, toprağını kahramanlar bekliyor. Ve bir bayrak dalgalanmak için rüzgar bekliyor. Destanı öksüz, sükutu derin meçhul askeri. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye, yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye. Aziz müminler, Kur'an-ı Kerim bu iman ve aşkla toprağa düşen canları, şehitler tepesini boş bırakmayan kahramanları şöyle anlatmaktadır. Allah yolunda öldürülenlere sakın ölüler demeyin. Bilakis onlar diridirler. Rableri katında rızıklara mazhar olmaktadırlar. Cenab-ı Mevla'nın bu müjdesine nail olmak isteyen kahraman ordumuz, geceleri gündüze, gündüzleri geceye sığdırmak için zamanı ve mekanı unutmuş koşmaktadırlar. Mehmetçiğimiz bugün kanıyla, canıyla, her şeyiyle büyük bir mücadele içerisindedir. Sadece ülkemiz sınırları içerisinde değil, ayak bastığı her yerde, sınır ötelerinde, gönül coğrafyamızda garip sesinin, mazlum çığlığının yankılandığı her köşede